Diyorlar.
İyice bak. Şişmiş de. Şöyle bir akım. Kız. Kız. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bayramın ikinci günü. İyi bayramlar diliyorum. Umarım güzel bir bayram geçirirsiniz. Bu şekilde. Sen bir şey söylemek ister misin?
Herkese iyi bayramlar.
Başka?
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. İyi bayramlar. Az önce top oynayacaktın, oynayamadın herhalde. Çocuk izin vermedi.
Evet, oynama dedi.
Evet, oynama dedi ya. Çok garip. Neyse gidelim gel. Boş ver. Gel. Gidelim biz de.
Yüz bin çöp sonuçta.
Çok doğru bak. Bu konu gerçekten çok doğru. Nizip'teki insan bir garip. Yani Nizip'teki insanın hepsi değil. Suriyeliler bence bir garip. Mesela şu an video çekiyorum. Böyle garip garip bakıyor. Bak bak göstermek isterdim size yüzlerini. Bakıyor bakın bakın bakıyor. <laughs> Hala bakıyorlar. <laughs> Yani ne var ki bunda, hiçbir şey yok. Bu arada kız kardeşimin combine'ını göstereyim. Sesim yine gitti. Allah'ım bu arabalar, motorlar. Evet, çok tatlı bir kombin. Benimki nasıl? Benimki de böyle. Böyle. Evet, neyse biz şimdi kafeye falan gideriz, yemek yeriz. Öyle. Oradan kesitler bırakırım. Şimdi Instagram'da gördüğüm bir akımı deneyeceğim kardeşimle. Bakalım. Bir dakika, telefonu açarsam. Heh. Şöyle bir akım. Bir dakika, onu çekmem gerekiyor. Bir mi, iki mi?
Bir.
Ve gidiyoruz. Aç mısın yoksa?
Açım.
Ben de çok açım ya. Aşırı açım hem de. Ama yok ya, aslında hep aşırı açım dediğimde yiyemiyorum fazla.
Gömleği var.
Evet, geldik şimdi. Telefonla konuşuyor ve yemek yiyeceğiz.
Hmm. Ben dedim kim gördü?
Bırak şu telefonu, bence artık yemek yiyelim.
Ha?
Neyse ben başlayacağım. Beklemeyeceğim onu hiç. <laughs> Güzel mi? Beğendin mi?
Güzel. Döküm evladım lütfen. Ye sen ye. İstediğim mi döneri yapacağım şu an.
Şimdi insanlar diyecek ki niye video çekiyor? Bilmiyorlar ki vlog çekiyorum. Turşu. Acı mı?
Acaba? Çekiyorum öyle.
Hı. Arkadakiler konuşuyor ve onlara cevap veriyor. Hı. Başka?
Cevap vereyim.
Ha, beğendin mi?
Güzel.
Ne işte.
Hı.
Beğendik.
Arkadaşım çıkma.
Biz yemek yiyip gelelim hemen. Evet, yemeği yedik. Şu an çok ses var ve umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Dikkat et, araba geliyor. Allah'ım şöyle arabadan müzik çalıyorlar ya. Sanki bize neredeler? Yani çok garip ya. Böyle bir de birinin yanından geçerken yapıyorlar ya. Aşırı garip hani. Üzüldü.
Bak karnım şişti.
Neyse, karnım şişti bakayım. Hayır. Daha zayıfız. Ha. Zayıfız. Evet yedik, doydum ya. Güzeldi yani. İyiydi. Ve uygundu.
Yemekten daha çok.
Neyse. Şimdi gidiyoruz. Bir dakika, burada kimse yok ve biz de burada böyle bir şeyler yapmak istiyoruz.
Çekilebilir mi bak?
Ama ne yapacağız bilmiyorum. Zaten hepsinin başını falan koparmışlar. Oturgaç yok.
Herkes soracak ya.
Bir dakika.
Şiştim ben zaten.
Tamam. Bir dakika bekle. Heh, tamam gel oturalım hadi yapalım. Bir söyleyeceğim.
Kanka ben biliyorum.
İnşallah düşmem.
Kanka ben bekle. <laughs> Dur kanka.
Of çok iyi. Vallahi. İnsanlar çıkacak. Kamera çekemiyorum. Kamera elime alamıyorum.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Çekiyor musun bir şey diyeceğim.
Çok evet çekiyorum. <laughs> Bir dakika.
Bir şey diyeceğim, ayıp bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Bir dakika anlatacağım. Bir dakika anlatacağım. Bir dakika sus, konuşma.
Söyleyeyim mi?
Az önce...
<laughs> Onu değil, ben farklı şey diyeceğim.
Hayır, ben başka bir şey söyleyeceğim.
Ok.
Hayır. Az önce geliyorduk, benim ayakkabımı yemiş işte bu. Ee, şey bir baktım kaydı düştü ama komik düşmedi yani. Öyle bir düştü ki ve kalktı. Ve kimse yoktu o an yani.
Oğlum şimdi yere düşersen var ya.
Çok komikti. <laughs> Aşırı komikti. Kaydı böyle yani.
Kes.
Öyle anlatmak istedim. <laughs> Bence komikti. Bence. İşte bu kız az önce düştü. Ama komik düşmedi. Keşke komik düşseydi ya. Çok gülerdim. Bana bak. Oo. Hala devam ediyoruz. Şimdi diğerine geçelim ya artık. Yeter, çok sıkıldım. Hadi, be, hadi beni çek.
Millet beni niye beğeniyor? <clears throat> Bir dakika dur, buraya çekeceğim dur.
Beni kimse çekmiyor vlog çekerken. Neden? Buradan bir tane işte çekici aranır diyecektim. Oha. Neyse.
Yalnız sabahleyin burada bir şeyim olsa, parkım olsa her zaman böyle çıkar gelirim. Çekeyim mi?
Ece Seçkin'in bir şarkısı vardı ya. O aklıma geldi. Ay çok iyi yani, böyle kamera çekiyor. Böyle telefonla kamera çekiyor. O, o geldi aklıma. Ne gerek? Niye bunu söyledim bilmiyorum. Neyse diğer aletlere gidelim, düşeceğim ben. <laughs> Düşeceğim. Hangisine gidelim? Ay çok iyi. <laughs> Of of mis. Bayağı spor. Ben çok güzel. Kardeşim telefonla konuşuyordu. Ben de böyle çekeyim dedim. Ay, çok garip oldu. Neyse. Ay düşeceğim birazdan, şimdi telefon da düşecek. Hmm. Neyse bunlar hepsi hatıra. Hepsi anı kalsın. Çok güzel değil mi? Ben çok hoş. Çok fazla da makyaj yapmadım. Hatta hiç yapmadım. Güneş kremi sürdüm ve nem terapisi dediğim nemlendirici sürdüm. Çıktım. Öyle işte. Kolyeme bakın. Çok hoş bence. Kız kardeşim oradan TikTok çekiyor. <laughs> Sen büyüyünce TikToker mı olacaksın? Abili bili bili bili. Sen TikToker mı olacaksın? Az önce kızlar geçti ve bot giymişti. Çok ilginç bir şekilde ama anlamadım neyse. Kardeşim herhalde TikToker olacak, onu gösterecektim. Bak bak. <laughs> Sen TikTokçu mu olacaksın? Şşt, kız. Kız. Baksana. Az önce bot giyen kızlar benim kız arkadaşım. Ay kız arkadaşım, ben cidden her şeyi yanlış anlıyorum. Kardeşimin arkadaşlarıymış. Kız kardeşim telefona gömülünce hiçbir şey görmedi tabii.
Az önceki kızlar nerede? Bunlar mı? Değil değil mi?
Hayır.
Heh. Tamam neyse. Kız, e, kızlar benim kardeşimin arkadaşlarıymış. Çok şaşırdım. Kızlar affedin beni. Ama kötü bir şey söylemedim be. Biz Converse giyiyoruz, siz bot giyiyorsunuz. Bir şey demedim yani. Neyse.
Converse'in de sonunu gördük.
<laughs> Sen Converse giymedin ki. Neydi bu? Aa, ayakkabı.
Bunu, bu da Converse oluyor bence.
Hayır değil ya. Bir dakika.
Bence oluyor. Bir göster istersen.
Neydi bunlar? Şey neydi bu? Vans Vans bak yazıyor ha.
Aa, yerimizi bırakayım.
Dur bir dakika yürüyelim gel. İşte kaydı ya, onu söylüyor. Neyse. Hadi gidelim. Şimdi ikincisine bakalım hangisini seçecek. Bir dakika şöyle arka kamera yapacağım. Hangisi? Bir mi iki mi?
İkisi ikisi.
Tamam. Pantolona bir şey oldu mu?
Pantolonuma bir şey olmadı ama iyi düştük. İz çıktı.
Bir şey olmadı.
İzi çıkaran
Az önce düştü ya. <laughs> Ama komik düşmedi ya. Ama gerçekten düştü ve komik düşmedi yani.
Komik düşmedi.
Şanslıydı bence. Tuttum yani biraz da. Abla olmak bunu gerektirir. Ay. Bakın böyle değildi ama ikisini istedi.
Sen ya.
Hanımefendi ikisini istedi. Ben ikisini alalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Saçlarım yine dağıldı.
Biz de alabiliriz.
Hayır be, onu almayalım. Hayır, onu almayalım. Ay şu fotoğraf. Bir öyle bir şey gördüm ki neyse. Gösteremem. <laughs> Yemin ederim Silivri'ye giderim. İkisini aldık. Şimdi yiyor. Bir de ikisini yiyor gerçekten. İlginç. Heyo. Selam versene.
Hello.
<laughs> Çok fazla para vermiş.
Ha.
Ondan dolayı kağıdına kadar yiyecekmiş.
Bak sen, sen bundan alacaktın.
Aa, poşet gidiyordu. Az önce video çekiyordum ya. Arkadan bir tane çocuk motordan gidiyor ve böyle bir şey yapıyor.
O çocuk bul beni.
Allah'ım. Allah'ım videoda olduğumuzu bu kız niye unutuyor? Neyse bir şey demedim. Biz yiyip içelim. <laughs> Bana niye böyle okuyorsun? Okuma bir daha bela, seni öldürürüm. Şimdi sus. Bana bak. Nasılsın? Şiştin mi?
Açım.
Aç mısın? Yuh yuh.
<laughs> Yanağına bak. Burayı çekelim.
Şimdi bir şey diyeyim mi? Yalnız saat yedi olmuş, haberimiz yok.
Tamam. Ne yapalım?
Bana bak. Sekiz evin altında Mercedes. Yine bağcı mı açıyor? <laughs>
Buraya gel. Telefon düşecek bak. Konuşma yap. Hadi al.
Ay.
Neyse.
Elimde kaldı.
<laughs>
<laughs> Dur.
Daha iki saat bir şey kapatacak ya. Bir kapanış yapacak.
<clears throat> S S S A A O A O.
Alt üstü bir kapanış. Evde niye gözlük takıyorum? Bilmiyorum, öyle kaldı. Allah'ım sen sabır ver Allah'ım Allah'ım. Sen bir, yani bir tane video. Çok bir şey istemiyorum. Kapat dedim. Sadece bu. Başka da hiçbir şey değil.
<laughs>
Allah aşkına dur. Ne olur. Dur. Tamam dur, ben kapatayım sonra konuşuruz. Neyse. Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi bu hala.
Dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum.
Isırdı mı beni? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eve geldik. Bu arada bu mikrofon herhalde çok kötü bir mikrofon olduğu için şu an sesi gayet iyi vermiyor herhalde. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Dur iki dakika. Eğer beğendiyseniz takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Ben de size çok seviyorum.
Olur. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar tekrardan. Hoşça kalın.
Bayramınız mübarek olsun.
Görüşürüz.